Hop, selam YouTube. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Az önce bölüme girdim sanıp mikrofonu indirmemişim. Bir şey de yapmadım zaten. Geldim şuraya kaseti taktım. Gene ortalık sallanıyor. Acemilik diyeceğim, üç ay oldu. Hala acemiyiz. Çaktırmayın. Burada profesyonel hiçbir şey yok. Uf. Mermi var mı? Geçen bölümün sonu bir tatlar kaçmıştı. Daha fazla kaçmaz diye umuyorum. Ama ummak yeterli olmayacak gibi.
It's just sad, you know? It's not fair.
Üzücü biliyor musun?
I've been getting food and stuff from Eden's Grove for like my whole life.
Adil değil. Eden Grove'dan hayatım boyunca yemek aldım.
They expect me to just be okay with them ruining this town and forcing me to shop at their place?
Herhalde bir yemek aşevi gibi bir yer. Bu kasabanın ağzına sıçmalarını ve bununla okey olmamı bekliyor.
This makes me really sad. Am I crazy? I am crazy, right?
Beni üzüyor.
No.
Çıldırdım mı ha?
Changes like these can be uncomfortable.
Böyle değişimler rahatsız edici olabilir.
Eden's Grove was certainly a staple of the community.
Eden's Grove zaten bizim topluluğun bel kemiğiydi. Gelen süpermarket bizim üç harfliler gibi herhalde <laughs> içinden geçmiş küçük esnafın. Evet, güzel bir sistem eleştirisi oyunu olmuş. Hmm. Evet.
I can't get my food at Home Mart. I won't.
Home Market'ten yemek almam.
Well, what other options do we have?
Alamam. Başka ne seçeneğimiz var?
Uh, perhaps outside of Milton Haven?
No, that's even further outside where I feel safe.
Kasabanın dışından belki. Güvende hissettiğim yerden çok daha uzak. Hmm. Değişik. Sanırım şurası da o. Değil mi? Aynen Home Mart. Vallahi ben Home Mart derdim de Home Mart der gibi dedi kız. O yüzden <laughs> öyle okudum. Gramer nazillileri gelmeden
Ugh.
biliyorum. Hmm.
I know. I... <sighs>
Hmm.
I'm sorry. I just...
Özür dilerim. Sadece biraz afakanlar bastı.
What if it overwhelms me?
We focus on the breath.
Nefesimize odaklanıyoruz.
Remember, you can call me if you need to.
Beni arayabilirsin, unutma. Thanks mister Stark. Oha. Adamın takati kalmadı. Buralarda bir şeyler var mı acaba? Ben böyle böyle gidiyorum ama. Mermi falan loot yoktur herhalde. Anılardan loot.
Şu geçişlere full gri yapsanız bir de. Hı. Anılar. Merhaba. Ee, geçmişte olan bir kaza dolayısıyla bu market geçici bir süreliğine halka kapalıdır. Ee, yarattığımız sorun için özür dileriz. Yakında açılacağız. Batın şerefsizler. Ne? Bana ne zaman bıçak vereceksin abi? Bir de buralara geri falan mı döneceğiz ya?
This stuff is unnaturally strong.
<clears throat> Bu tarz olayları hiç sevmiyorum. Burada ne var?
It's a lock with a coin slot not working.
Ha, coin bulup şuradaki malzemeyi alacağız. Olur. Ya öyle Metroidvania'ları da mesela o yüzden sevmiyorum. Dön babam dön, aynı yere geri dön. Bir şey geldi geri dön. Ya son God of War'da mesela o yanına gıcık olmuştum. Öldük mü? Yaklaşınca mı? Hmm. <clears throat> Sadece bana mı öyle geliyor yoksa bu kapılar ben onlara bakmadığımda mı çalışıyor? Şey bak bakıp bakmadığımı mı anlıyor? Ee, kapıyla ilgilenen adamı ara da bir çabuk baksın. Zaten bütün evrak işi var bu inceleme yüzünden, delirtmeyin adamı demiş Anderson. Hmm, tamam lan bakmıyorum. Düt. Merhaba, kayıt alındı. Öldük mü? Oğlum. Ya Resident Evil'lardır, Dead Space'lerdir. Severim. Güzeldir. Gerilim korku kıvamı.
It's a coin slot. No dice.
Ama şöyle elime feneri verip hiçbir şey vermeyip üzerime yedi yüz elli kilometre bölü saat hızla koşan yaratıkların olduğu oyunlar darlıyor. Chorizo. Üf. Yanıyor televizyonlar. Stereo ses ve audio video jackları var. Anana avradına. Üf. İçine gömülü V C R da var. Kaçmaz. Şaka maka o zamanlar için gene iyi fiyatlar. Anana avradına ne oluyor? Merhaba.
Hmm. Aynısını tekrar mı edeceğiz falan. Böyle bir mekanik olsa güzel olurmuş. Merhaba. Abla bozuk para var mı? Şundaki bozuk parayı çökebiliyor mu? Hmm. Hmm. Kendi güvenliğiniz için bu şeyin arkasında durun. Olay mahallinin arkasında durun. Yerlerde çok fazla kırık cam ve keskin objeler var. Bıçak da var mı amirim? Amirim. Amirim bıçak var mı amirim? Ha, merhaba. Oğlum üstüme yirmi atıp durma. Ne headshot yemiş lan. Silah ne? Değişiyor. Hay ananı, gene mi stealth section'a? Üf. Buralarda bir şeyler geziniyor gibi demiş. Haklı. <clears throat> Adam haklı. Aha, aynaya giriyoruz. Ha. Eee.
Ah, sharp as a knife.
Aha. Swing weapon mı? Oha. Pil not. <sighs> Kendi görüntüsüne bile katlanamıyor. Onu suçlamıyorum. Ha, ama önce bir dünyanın ne olup olmadığını görmeli. Ha. <clears throat> Onun olanları görmesini sağla. beş mermi şöyle nasıl yapacağım? Arkama, ha, kaçarken arkama bakacağım. Oha. Güzel mekanik. Bakım. Ha, bu yukarıdaki havalandırma boşluklarında fareler varmış. Elektronik bölümünün üstündeki havalandırma boşluğunda bu kokuyu açıklıyor. Ha.
Bu havalandırma şeyleri temizlenene kadar işte açılış yapamayız. Çünkü direkt olarak açılış sahnesinin orada şey yapıyor. <clears throat> Bu az önceki aynanın oradaymış. Ee, kompresör odasından giriniz şeylere. <clears throat> Havalandırmaya ve temizleyin. Yok ya. Oldu paşam. Şunlar canımızı götürüyor mu bunlar? Ayakkabılar sağlam. Allah'ım Allah'ım. Aa. Ayna ile yüzleş, korkularınla yüzleş. Anan avradına. Alo.
It's a fuse box. No dice.
Al. Bak moruk. Ee, bir şey de bu kadına sıkılmaz da şimdi. <clears throat> İçim ürperiyor.
It's an item scanner. Oh, come on.
Hmm. Bir taşla iki kuş vurmak için ee, yeni posta kartları satıyorlarmış üzerine. Bu Homa kart paralarının basılı olduğu. O post kartları işte posta kart şeylerine belli bir miktarda para harcayan adamlar kasada birer tane Homa Mart parası kazanacakmış. Nasıl ama müthiş yaratıcı fikir değil mi demiş. Evet, helal kardeşim. Ee, hepinizin ayrı ayrı toplamları şeylerde kasalarınızın <laughs> Z faturalarını da büyük ihtimal yazacaktır diyor. Satışta olan post kartlar Homomart'ınki. Ee, Point Icarus kartı, Mayor kartı. Hocam bir saniye. Ha, bir eşya alıp taratacağız. Mirror Shard'ı kullanarak tehlikeleri ve önemli itemleri bulun. What? Şöyle etrafıma bakarak mı aydınlatıyorum? Oha, çok garip mekanikmiş.
Oha. Evet.
It's an item. Hmm.
Arr. Şöyle dönüp duracağım mı o zaman? <laughs> Nasıl sıkmayacağız dedik ama. Hmm. Of. Ha. Girdiğim yere geri döndüm. Şimdi kendi yavşukluluğumuzu niye göremiyoruz acaba? He. Ha, oraya da para lazımdı. Parayı kasadan eşya okutarak alacağız. Şura açılmıyordur şimdiden.
The door to the east wing is locked. Hmm.
Anahtarı lazım dedi. Hmm. Bu ne? <clears throat> Aha, postkartı bulduk. Ananı avradını. <laughs> Holy shit. Aha, bir ayna da burada var. Stop watching me ananı avradıyla. Bana bakıp durma. Ben neyim diyor. Ne dedin gülüm? Ben bir canavarım. Aklıma şey getirdi. <clears throat> Ben bir tavuğum diyen şarkı vardı bir tane. Ablayı bu aynaya lurlayacağız galiba. Gel ablam. <clears throat> Hep yargılıyorlar, doğru. İnsanlar kötü. İnsanlar boktan. Yok canım. Ürpertiyor. <clears throat> Ses tasarımı harbi güzel. Ürpertti böyle, içim çekildi. Of. Tamam, iki aynayı yaptık şimdi. Camlara bastıkça mı lurlanıyor bu kadın acaba? Öyleyse boku yedik çünkü.
Benim kasaya gitmem lazım. Yok ablam, ayna yok. Ne yapıyorsun? Ha? Yarra. Ah. Aa. Aa. Hiç yakışıyor mu? Ay ananı avradını, git. Git lan. Öldük lan. Ayna yok ki. Aynasız. Siktir git. Deli. Evet. Hepsi sadece yargılıyor. Hay ananı, nereye geldik ya? O kadar cam vardı her yerde. Heh, benim geleceğim yer buraydı. Evet.
It's the item scanner. It's an item scanner.
Heh. Reset derken kaç dolardı ya? yirmi beş dolar mıydı? Kaç dolar da bir veriyordu oğlum? Ha, beş dolar diyor bu. iki, dört, beş. Teşekkürler Türkiye. İki buçuk mu? Buçukluk bir şey bulmadık sorry. <laughs> Ananmış. Abim can yok mu can? Abim.
It's a lock with a coin slot.
Evet. All pills in Homa Mart on bir left diyor. Oğlum iğrenç bir oyunsun bu yönden. Hani unique mekaniğin var tamam da. Bakmıyorum hadi. Tamam tamam hadi. Öf. Ay ne güzel. Şeyden önce dedim ki güzel bir oyun oynayalım. Ekim'de, Kasım'da deli gibi güzel korku oyunları gelecek, kaliteli. Ondan önce dedim böyle ısınma olsun.
It's a coin slot.
Wait, wait, wait. What? What?
Oh. Hmm. Baktım ve öldüm. <clears throat> Güzel. Ee, <clears throat> Abla bir siktir git ama. Ne yapacağız oğlum burada? Rage quit attıracak bana. Ayna mayna yok oğlum. Dalga mı geçiyorsun? Hepsi ebesinde. Ha. Sis basmış etrafıma. Eee. Ya siktir git oğlum, içim çekiliyor. Ah. Ah. Fuck you. Al kendine bak. Al kendine bak. Ha, böyle yapınca gidiyor muymuş? Giden altmış bir canıma mı oldu yani? Tüh. Aynen kanka, sorry he.
No luck.
Ih. Eğer bastığımda geliyor ağzıma vuruyor. Sonra so sorry. Ya bir siktir git. Yok oğlum, yemek yok. Ay canım benim. Nefret etme kendinden. Gerek yok. Bir şey değişmiyor. Orada ne var? Aha oğlum. İçinden enaktar çıkmış buranın. Atocuğum. Ha? Yok bir şey yok. Vallahi yok. East Wing.
The door to the east wing is locked. Needs a key.
Açtım ya oğluşum. Şurayı da kapat. Gerçi açık dursun. Belki de arkadan gelir. Buranın elektriği kesip buranın fuse'unu öbür tarafa mı takacağız? Oğlum o kadar yemek vardı her yerde. Ne olduk?
No one is picking up.
Hmm. O ayı sığmaz oradan.
Looks fragile.
<clears throat> Hmm.
Dur. Hı. Güvenlik kameralar için Allah'a şükürler olsun. Şimdi hem bu dükkandan cukkalayanları iş başında yakalayabiliyorum. Hem de kasamın şifresini asla unutmuyorum. <laughs> Hmm. Güvenlik kamerasına gömülü ama lensini de göremeyeceği bir yerde. Çok saçma çevirdim ama.
There is no power.
Öf. <clears throat> Hangi oyundu bu ya? Her boka güç gerekiyordu. Önceden oynadığım bir oyun vardı. Onu da bu yüzden bıraktıydım. Üf, abi farklı mekanikler yapsanız da işte ne güzel camdan reflektleyip item bulma mekaniği falan yapmışsın. Ne gerek var? Şerif departmanı, kaza raporu. Virginia Rule. <clears throat> yirmi beş yaşında, yetmiş ikili. Yani sene doksan yedi. Ha, Homo Mart'ta olmuş. Ha, <clears throat> bir kadın manyak manyak bağırıp dükkandaki eşyaları kırıyormuş. Bir saniye. Şifre yok.
A distraught woman, they called her.
Alo.
Quite the way to say she was out of her mind.
Manyak kadın dediler ona.
You could have helped her. You knew how. But you were too busy looking at her scars, weren't you?
Nasıl yardım edebileceğini biliyordun. Ama onun yaralarına bakmakla meşguldün değil mi? Ha, galiba öyleydi, ne bileyim. Daha saçma bir şey diyeyim. Ha, boku yedik gene. Hmm. Aynaya daha yakın bakmak onun bağımlılıklarını ortaya çıkarabilir. Sadece onun bağımlılıklarını kendinin yapma. Hmm. Ee, evet, bir de kasa kodu bulacağız. Bir de keşke controller layout değil. Şu quest menüsünü nereden görebiliyoruz? Hmm. Göremiyoruz. Niye ki?
Kafamda o kadar şey varken bir de gidip onu mu tutacağım aklımda oğlum? İşin daha komik yanı, dedim mi bunu? Kafa gitti. Merhaba beyefendi, gördüm sizi. Bu kadar gıdanın olduğu yerde bir tane bile can dolduracak yemek yok. Aha geliyor arkamdan. Obama. O Obama. Ya bu müzik ne oğlum? Dalga mı geçiyorsun? Dum çaka çaka dum çaka çaka dum. Motherfucker. I got your ass. Hmm.
It's blocked from the other side.
Taraftan bloklu. Ah shit. Bunları vurunca bum bum oluyor diyordu. Acil durum çıkış kapısı tabii ki çalışmıyor. Abi bir can ver can. Anana avradını can ver. Allah'ım ya Rabbi. David seni salak. Ee, bu eskiden şey vardı ya, iş yerlerine girişte kart basıyorsun. Girdim şey yaptım anlamında hani. Çetele. Gene o kartı makinede mi unuttun? Cidden bu kadar mal mısın? Senin dolabına koydum yine demiş.
It's a punch card reader. It's unpowered. Hmm.
Hem unpowered hem kart reader benmiş. He. Gerçekten. Ee, ben bu bölüm bir şey yapıyorum. Zaten uykuluyum. Kararlarımı etkilemesin ya da bir daha bir girer bir bakarım. Gene sarmıyorsa bu bölüm son bölüm olabilir. Yani tamam güzel. Birkaç tane eşsiz mekaniği var ama yani,
It's blocked from the other side.
yani şöyle bakıyoruz. Tamam güzel şeyler çıkıyor. Hani bütün map'i gösteriyor bir de orası da ayrı da. <clears throat> Yani çok şey yapmadı beni. Açmadı diyeyim.
Yani atarım YouTube'a belki. Ha bir de şimdi oynayacağım çok daha güzel oyunlar varken öyle çok sarmamış, en azından şimdilik sarmamış bir oyuna da vakit ayırmak da istemiyorum.
It's a punch, no luck.
Vaktim de kısıtlı çünkü. Yapıp duruyorum bütün bölümü yani. Bir o kadının kovaladığı kısım iyiydi de bulmacalar çok tek düz abi, bugüne kadar yüz kere yaptım bunları ya. Yani ha şunu yapmışım, ha gidip tekrar Silent Hill oynamışım, Resident Evil oynamışım. Onlarda en azından hikaye örgüsü güzel. Bunda ne? Psikolojik hastası var. Shrink bizim herif. Pırt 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 adam şey yapıyoruz. Ona niye şey yapmadın diye telefondan arayıp arayıp üstümüze mob salıyor. Belki açılıyordur hikayesi, bilmiyorum, hiç bakmadım. Gördüm. Bizim Donanım Haber grubundan bir arkadaş dediydi. Şu oyunu takibe alın güzelmiş falan filan diye. O da alacağım falan diyordu. Ondan bir al dedim takibe. E, bilmiyorum. Dediğim gibi yarın öbür gün bir daha bir denerim. Yok değilse salarım yani, şunu harcayacağım vakti. Mis gibi kalitelileri gelecek, onları harcarım daha iyi. Vakit değerli. <laughs> Uf, otuz dakika olmuş bile. O zaman görüşemezsek bir sonraki serilere görüşürüz.